Yapılan bir araştırma korona pandemisinin başlarında alınan okul kapatma kararlarının eğitime ağır bir darbe vurduğunu ortaya koydu. Avrupalı araştırmacılar Mart iki bin yirmi Ağustos iki bin yirmi iki döneminde aralarında Avrupa ve Güney Amerika ülkeleriyle Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika ve Avustralya'nın da bulunduğu on beş ülkede yapılan kırk iki araştırmanın sonuçlarını analiz etti. Şimdiye kadar konuyla ilgili yapılan en detaylı araştırma olan çalışmaya göre beş on sekiz yaş grubundaki öğrenciler bir yıllık normal eğitimde alacakları bilgilerin yüzde otuz beşinden mahrum kaldı. Araştırmacılar pandemi döneminde okul kapatma önlemlerinden dünyada öğrencilerin yüzde doksan beşinin etkilendiğine işaret ederek bilgi kaybının halen telafi edilemediğini ve bu durumun mevcut nesil için gerçek bir problem oluştuğunu vurguladı. Araştırma bilgi eksikliklerinin önemli bölümünün pandeminin başlangıç dönemindeki kapanma önlemleri sırasında oluştuğunu ortaya koyuyor. Ancak araştırmaya göre sonraki dönemde ebeveynlerin, çocukların, okulların ve hükümetlerin bütün çabalarına rağmen oluşan bilgi açığı kapatılabilmiş değil.